Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Binance borsası ile alakalı iki adet özellikten bahsediyorum. Daha sonraki videolarda başka özelliklerden de bahsedebilirim arkadaşlar. Şu an için sadece iki özelliği söyleyeceğim. Birincisi, referans linkiyle lütfen üye olun. Referans linkiyle üye olmanız size yüzde yirmi oranında, maksimum yüzde yirmi oranda komisyon indirimi kazandırır. Ee, ve ayrıca karşı tarafı da yüzde kırk oranda maksimum referans kazancı sağlar arkadaşlar. O yüzden referans linkleri çok önemlidir. Hatta birazdan size referansla kazanmış insanları göstereceğim. Ne kadar çok kazanabiliyorlar. Referansın ne kadar çok önemli olduğunu göstereceğim. Referans linkiyle üye olduktan sonra arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız bilmiyor. Lütfen referans linkiyle üye olduktan sonra mutlaka ve mutlaka eğer bir herhangi coin alacaksanız lütfen Binance borsasının B N B tokenini ilk başta alın. T L yüklüyorsunuz ve Binance borsasında, e, piyasalar, e, kısmından ya da alım satım kısmından arkadaşlar B N B ile T L, e, takası yapıyorsunuz ve B N B coin'i alıyorsunuz. E, üye olduktan sonra şuraya tıklıyoruz. Komisyon indirimine geliyorsunuz. Bakın komisyon indiriminde bunlar sizde açık değilse lütfen burayı açık edin. E, aksi takdirde alım satım işlemlerinizde yüzde yirmi beş komisyon indirim fırsatını kaçırırsınız. Şurada da margin masraflarını önlemek için yüzde yirmi beş, e, yüzde beş indirim, e, var arkadaşlar. Bunları açık ettiğinizde size sağladığı şudur. Örneğin, örnek veriyorum tamamen, yüz dolarlık bir işlem yaptığınızda eğer bunlar açıksa ve Binance borsasında kendi tokeniniz varsa iki dolar fee ödüyorsanız B N B tokeniniz ile alışveriş yaptığınızda arkadaşlar, e, daha az ödüyorsunuz. Yani bir dolarlık bir fee ücreti ödüyorsunuz. Tabii ki iki dolarda iki do-, e, şey yüz dolarda iki dolar, e, ödeme değil, ben örnek verdim. Referans kimliğinize gidiyorsunuz ve arkadaşlarınızı şuradan hemen davet ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi davet et butonuna tıklıyorsunuz ya da şurada altta linkiniz varsa buralara kopyalıyorsunuz. Ben de aşağıya referans linkimi bıra-, bırakacağım. Üye olmayan arkadaşlar referans linkiyle üye olursa hem ben kazanırım hem de onlar kazanır. Ee, bunları anlattıktan sonra bakın burada kaç tane referans linki oluşturursanız size, e, onları vermeniz, yani bir tane de oluşturursanız önemli değil. Önemli olan bunu kopyalayıp arkadaşınızı davet etmeniz. Şimdi komisyon, e, ne kadar komisyon alıyorsunuz? Bakın arkadaşlarınızı davet ettiğinizde maksimum sizin alabileceğiniz maksimum komisyon yüzde kırka kadardır. Tamam. Şimdi diyelim ki, e, siz arkadaşınızın da kazanmasını istiyorsunuz. Buradan gelirsiniz, dersiniz ki benim alacağım yüzde on olsun, arkadaşımın alacağı yüzde on olsun, ikimiz de kazanalım dersiniz ve referans linkinizi oluşturursunuz. Tamam mı? Daha sonra Ee, anladım diyorsunuz. Daha sonra bu referans linkinizi de aynı şekilde arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bakın şurada yazıyor alacağınız yüzde on arkadaşım alsın diyorsunuz. yüzde on da ben alayım, ben kazanayım diyorsunuz. Tamam mı? Ya da e, ben e, kazanayım, arkadaşım bir şey kazanmasın diyorsanız da bu referans linkinizi koyarsınız. Hiç fark etmez. Tamamen size bağlı arkadaşlar. Hem ben kazanayım hem arkadaşım kazansın diyebilirsiniz. Komisyon sıralamasına bakacağız şimdi. Neden referans çok önemli? Bakın burada birinci, ikinci, üçüncü olan insanlar çok fazla kazanıyor. Çünkü insanları davet ediyorlar. Bakın gördünüz mü? Son yirmi dört saatlik sıralama. Bakın birinci olan bir kişi, kimseyi tanımıyoruz burada. Tabii ki sadece mail adreslerini kapalı bir şekilde veriyorlar. Yabancıdır ya da Türktür hiç bilmiyoruz. Bakın birinci olan kişi altı yüz kırk beş adet Bitcoin kazanmış. Son yirmi dört saatte, yani bir günde. Bir günde yani e, bazı insanlar gerçekten çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Özellikle yabancı insanlar e, ve Türk arkadaşlardan da çok güzel çalışanlar var. Referans davet ediyorlar ve o referansın her işleminde kazanç elde ediyorlar ve Bitcoin olarak kazanıyorlar arkadaşlar. Bakın burada ilk onu gösteriyor. İki, e, bak onuncu kişi bile iki yüz yirmi beş B T C kazanıyor bir günde. Düşünün iki yüz yirmi beş bir B T C ne kadar arkadaşlar şu anda kırk bin dolar. Ne kadar çok kazandığını görüyorsunuz insanların. O yüzden referans kazancı çok önemlidir. Ee, bunları bahsettikten sonra ikinci bir özelliğimize geçiyoruz. Nedir? Bazı arkadaşlarımız referans, e, referans diyorum pardon. E, cüzdanında minimum miktarlarda işlem kalıyor. Bu minimum miktarlarda işlem kaldığı zaman yani coin kalıyor arkadaşlar. Mesela zil, beş tane zili var, bunu satamıyor. Yani piyasada e, şey alım satımda bunu e, T L'ye ya da işte dolara ya da Binance borsasının kendi tokenine ya da Bitcoin'e çeviremiyor. Elinde kalıyor. Diyor ki ben bunu nasıl satacağım? Bakın arkadaşlar, düşük bakiyeleri B N B'ye çevirebiliyorsunuz. Yani Binance borsasının kendi tokenine çevirme imkanınız var. Bunu da uygulama üzerinden yapıyorsunuz. Bilgisayarda var mı bilmiyorum. Uygulama üzerinden şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın elinizde çeviremediğiniz her coin'i üstüne tıklayarak Binance borsasının kendi tokenine çevirebilirsiniz. Mesela bunu satım yapamıyorsunuz. Ee, mesela Rune satamıyorsunuz. Ee, başka diyelim ki Ethereum var az bir miktarda. Hatta şöyle de e, diyebilirim size. Mesela çok minik miktarlarda bir Bitcoin, e, Ethereum ya da e, L T C coin'iniz var. Tamam mı? Bunları satış yapamıyorsanız, yani dolara B T C'ye çeviremiyorsanız lütfen B N B borsasında, e, şey Binance borsasında B N B'ye çevirin arkadaşlar. E, şunu da seçelim.
Şu an için bunları çevirsem yeterli. Dönüştür diyorum. Bakın şurada bir miktar komisyon alıyor bizden. Bu komisyon e, belki başkaları için fazla gelebilir ama benim için fazla değil. Onayla diyorum ve B N B tokenine başarılı bir şekilde değişilmiş oluyor. Tamam. E, bu şekilde elinizde kalan coinleri B N B tokene çevirebilirsiniz. E, benim anlatmak istediğim bu kadardı arkadaşlar. E, bu borsa gerçekten çok güzel, global bir borsa. Yani kullanabilirsiniz. Bazen ödüller veriyor. Lütfen o ödüllere katılın. Ee, Telegram kanalımıza katılın. Pozitif Bebe Telegram kanalımıza katılın. Ee, ben orada paylaşıyorum Binance borsasının yapmış olduğu airdropları falan. Ee, bazen quiz yapıyorlar. Oradan da dağıtım oluyor arkadaşlar. Anlatmak istediğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.